Evet arkadaşlar. Bugün keklik için biraz dolum yapacağız. Makinemiz Ahmet Tekel Usta'nın, başlıklar Murat Tepe Ustam'dan aldığım başlıklar. Barutumuz D20. Elimizde şu an en uygun dolum için bunlar var. 1.60 D20 32 gram dolum yapacağız. Hassas tartımız burada. Hassas tartımızı açalım. Şöyle göstereyim. Hassas tartımızı sıfırladığımızda barutumuzdan 1.60 barutumuzdan koyduk. Önceden hattelediğimiz ve kapsüllerini taktığımız kovanlara tek tek koyacağız. Videoyu şimdi donduracağım. Devamında tapa ve saçma dökümlerine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, videoya devam ettiğimde power tapa kullanıyorum. Ben bunları erken yayması için kırıyorum bu şekilde. O şekilde kullanacağım. Ondan sonra 32 gram ile dolumlarımıza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Tapalarımızı taktık. Hassas tartımızı sıfırladık. Fazla oldu.
Şöyle alalım. 32 gram yaptık. Yumuşak olduğu için ben dökebiliyorum. Ama siz huni kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle biraz vuruyorum. Tek elle zorlanacağım ama şimdi sizinle beraber bir yıldız kapamamızı yapalım. Evet. Şöyle yıldız kesmemizi yaptık. Şöyle de ara kesmemizi de yapıyoruz. Ve son kapamamızı yapacağız. Şöyle sonuna kadar bastırdım. Ve fişeğimin son hali. Şu şekilde göstereyim. En son ütüleme yapacağız. Onu da göstereceğim size. Şimdi diğer fişeklerimizi dolduralım. Ondan sonra fişeğimiz hazır olacak. Evet arkadaşlar. Son kapamamızı yaptıktan sonra fişeklerimiz bu şekilde. Şimdi matkabımızla son ütülememizi yapacağız. Ütülemeden önce fişeklerimizi hafif yağlıyoruz ki daha güzel form alsın. Yine aynı şekilde Murat Tepe ustamızın ütülemesi bu şekilde yapsak bizim için yeterli oluyor. Ve şu formu alıyor. Şöyle farkı göstereyim. İşte bu şekilde. Şimdi hepsini böyle yapacağız. En sonki hallerini de videoya ekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Son ütülememizi de yaptık. Fişekler Muazzam şekilde oldu. Şöyle ışık vuruyor, pek netleştiremedim ama şöyle göstereyim. Çok güzel. Sıra keklikte denemede. Herkese rastgele.